Finans kelimesini duyduğunda çoğu insanın içine bir sıkıntı çöker.
Evet, kesinlikle.
Gözümüzün önüne hemen karmaşık Excel tabloları, anlaşılmaz formüller ve kaynaklarımızın deyişiyle bir tür fasulye sayma işi gelir.
Hı hı.
Ama bugün bu algıyı tamamen yıkacağız. Çünkü finans aslında bir işin kalbinin nasıl attığını, nefes alıp verişini dinlemektir.
Çok güzel bir benzetme.
Bu bölümde finansın o soğuk rakamlarından başlayıp bir iş kurmanın en derin felsefesine, yani ne zaman duracağını bilme sanatına uzanan bir yolculuğa çıkacağız.
Misyonumuz da tam olarak bu. Göstereceğiz ki bu kavramlar aslında korkutucu değil, aksine bir girişimcinin elindeki en güçlü araçlar.
Peki nereden başlayacağız?
Şu temel soruların peşine düşeceğiz. Kar dediğimiz şey sadece kasaya daha fazla para girmesi mi demek?
Güzel soru.
Bir müşteriye sunduğumuz değerin ne kadarını kendimize almamız adil olur ve belki de en önemlisi bir işletme için, hatta bir insan için yeterli olan nedir?
Yeterli. İşte bu kilit kelime.
Kaynakların bize bu konularda şaşırtıcı derecede basit ve bir o kadar da derin cevapları var.
O zaman önce makinayı, yani işin motorunu anlayalım. Kar, nakit akışı, marjlar. Sonra da o makinayı neden ve nasıl çalıştıracağımızı sorgulayalım. Değer ve yeterlilik.
Harika bir yol haritası.
Hazırsan bu yolculuğa en temelden herkesin dilindeki o meşhur kelimeyle başlayalım. Kar.
Kar deyince aklıma hemen kaynaklarda geçen karikatürist Scott Adams'ın o esprili sözü geliyor.
Evet, hatırlıyorum.
İnsanlara kârın gelirle gider arasındaki fark olduğunu hatırlatın. Bu sizi anında zeki gösterir.
Gerçekten de. Temelinde bu kadar basit bir denklem.
Aynen, harcadığından fazlasını kazanmak zorundasın. Tanım bu kadar basit, evet. Ama bu basitliğin arkasında yatan fonksiyonları çoğu zaman gözden kaçırıyoruz. Kârın iki temel görevi var.
Nedir onlar?
İlki çok bariz, hayatta kalmak. Kâr bir dükkanın ışıklarının ertesi günde yanmasını sağlar.
Hı hı.
O işe zamanını, enerjisini, belki de tüm birikimini yatıran girişimcinin faturalarını ödeyebilmesidir. Eğer bu olmazsa yapılacak en mantıklı şey kapıya kilit vurmaktır.
Yani işin devamlılığı için gereken yakıt, motorun dönmesini sağlıyor. Ama sadece bu mu? Yani başa baş noktasında olmak, yani sıfır karla dönmek yetmez mi ayakta kalmak için?
İşte bu bir girişimcinin düştüğü en büyük tuzaklardan biri.
Öyle mi?
Kesinlikle. Ve bizi kârın ikinci, bence daha da kritik olan rolüne getiriyor. Kâr sadece yakıt değildir, aynı zamanda sizin zırhınızdır. Bir tampon bölgedir.
Tampon bölge.
Şöyle düşünün, en iyi yaptığınız ürünün ham maddesine bir gecede %30 zam geldi.
Olamaz mı? Olur.
Veya en büyük müşteriniz ödemesini 3 ay geciktirdi.
Eğer karınız yoksa, yani başa baş noktasındaysanız o an batarsınız.
Doğru.
Ama karınız varsa o zammı sineye çekecek, yeni bir tedarikçi arayacak ya da o geciken ödemeyi bekleyecek zamanı ve esnekliği kazanırsınız. Kısacası kar size seçenekler sunar ve belirsizlik karşısında nefes aldırır.
Bu çok önemli bir nokta. Kar sadece bir ödül değil, aynı zamanda bir sigorta poliçesi. Peki bir şirket kağıt üzerinde karlıysa her şey yolunda demektir, değil mi? Yani bilançoda kar yazıyorsa güvendeyizdir.
İşte bu belki de bu bölümdeki en hayati yanılgı.
Hadi ya.
Bir şirket kağıt üzerinde deli gibi kar edip aynı anda iflas edebilir.
Nasıl yani?
Çünkü girişimcilik dünyasında kral kar değil, nakittir. Yani nakit akışı. Şirketinizin damarlarında dolaşan kan gibidir. O kan akışı durduğu an beyin ne kadar zeki olursa olsun vücut ölür.
Bir dakika, burayı biraz açalım. Hem karlı olup hem de iflas etmek nasıl mümkün olabilir? Bu bir paradoks gibi geliyor kulağa.
Çok basit bir örnekle anlatayım. Diyelim ki bir mobilya atölyeniz var.
Tamam.
1 milyon dolarlık dev bir sipariş aldınız. Maliyetiniz 600 bin dolar. Kağıt üzerinde 400 bin dolar kar ettiniz. Harika.
Muhteşem.
Ama müşteri size ödemeyi 120 gün sonra yapacağım dedi.
Eyvah!
Bu sırada sizin o mobilyaları üretmek için ahşap almanız, ustaların maaşını, atölyenin kirasını ödemeniz gerekiyor. Cebinizde bunları ödeyecek nakit yoksa ne olur?
Hiçbir şey yapamazsınız.
Kağıt üzerinde zenginsinizdir ama kiranızı ödeyemediğiniz için işinizden olursunuz. İşte nakit akışı bu. Kasaya fiilen giren ve çıkan para. Kar bir fikir, nakitse gerçektir.
Anladım. Yani kar maçın skoru gibi bir şey. Ama nakit akışı maçı oynamaya devam etmek için sahada kalan oyuncu sayınız. Oyuncunuz kalmazsa skorun bir önemi yok.
Mükemmel bir özet.
Bu ayrım inanılmaz önemli. Peki bu karlılık meselesine geri dönersek, bunu ölçmenin daha hassas bir yolu var mı? Mesela hangi ürünün bize daha çok kazandırdığını nasıl anlarız?
Elbette. İşte burada kar marjı devreye giriyor.
Evet.
Bu da kulağa teknik gelse de aslında çok basit bir mantığı var. Yine bir örnek üzerinden gidelim. Bir ürünü üretmek için 100 dolar harcadınız ve onu 150 dolara sattınız. 50 dolar karınız var.
Tamam.
Kar marjınız bu 50 dolarlık karın 150 dolarlık satış fiyatına oranıdır. Yani yaklaşık %33. Bu oran sattığınız her bir birimden ne kadar kar elde ettiğinizi gösterir.
Ve sanırım bir şirket birden fazla ürün satıyorsa bu oranlar stratejik bir haritaya dönüşüyor. Nereye yatırım yapacağını, hangi ürünü öne çıkaracağını gösteren bir harita.
Tam olarak öyle. Şöyle bir senaryo düşünün. Bir şirket hem ucuz, çok satan ama marjı düşük bir ürün, hem de daha az satan ama marjı çok yüksek niş bir ürün sunuyor.
Hı hı.
Eğer bir gün pazarlama bütçesini akıllıca kullanmak zorunda kalırsa, enerjisini doğal olarak kar marjı en yüksek olana yöneltecektir.
Mantıklı.
Ya da maliyetleri kısmak zorunda kalırsa, ilk gözden çıkaracağı şey muhtemelen marjı en düşük olanı olacaktır. Bir işletmenin motorunun hangi silindirinin daha güçlü çalıştığını anlamak için kar marjına bakmak şarttır.
Kar marjını konuşurken hep maliyetleri düşürmek veya fiyatı arttırmaktan bahsediyoruz. Ama bu denklemin bir de insan faktörü var, müşteri.
Evet.
Fiyatı arttırdıkça müşterinin aldığı değer hissi azalıyor. İşte burada çok ince bir çizgi var sanırım. Yarattığımız değerin ne kadarı bizim, ne kadarı müşterinin hakkı.
İşte kilit soru bu.
Bu konuda kaynaklarda çok ilginç bir kavramla karşılaştım. Değer yakalama.
Evet, value capture. Ve işte tam burada işler biraz felsefi bir hal alıyor ve iki farklı dünya görüşü çarpışıyor.
Nedir onlar?
Birinci görüş, çoğu işletme okulunda öğretilen maksimizasyon felsefesi. Bu felsefeye göre bir işletme her bir satıştan mümkün olan en yüksek değeri yakalamaya, yani masadaki her kuruşu toplamaya çalışmalıdır.
Yani?
Eğer müşteriye 1 milyon dolarlık bir fayda sağlıyorsan, ondan neden 900 bin dolar talep etmeyesin ki?
Kulağa mantıklı geliyor ama bu maksimizasyon felsefesi bugün devasa teknoloji şirketlerinin de stratejisi değil mi? Mümkün olan her yerden değer elde etmeye çalışıyorlar ve gayet de başarılılar. Bu yaklaşım neden yanlış olsun ki?
Kısa vadede yanlış değil, hatta çok karlı. Ama uzun vadede tehlikeli bir oyun.
Neden?
Çünkü bu yaklaşım, müşterinin en başta sizden alışveriş yapma nedenini, yani iyi bir anlaşma yaptım hissini zayıflatıyor. Düşünün, size 1 milyon dolar kazandıracak bir hizmet için 999.999 dolar öder miydiniz? Teknik olarak 1 dolar kârdasınız. Ama bu zahmete değer mi?
Değmez tabii ki.
Müşteriler, verdiklerinden daha fazla değer kazandıklarına inandıkları için satın alırlar. Aradaki fark azaldıkça teklifinizin çekiciliği de yok olur. Her seferinde masadaki tüm parayı almaya çalışırsanız bir süre sonra kimse sizinle o masaya oturmak istemez.
Çok doğru, müşterinin de masadan bir kazançla kalktığını hissetmesi gerekiyor. Bu maksimizasyon yaklaşımının tam zıttı bir felsefe var mı peki?
Var. Ve buna da minimizasyon ya da daha doğru bir ifadeyle yeterlilik felsefesi diyebiliriz.
Yeterlilik.
Bu yaklaşıma göre işletme, hayatta kalması, büyümesi ve hedeflerine ulaşması için gereken yeterli değeri yakalamalıdır, fazlasını değil.
Müşteriden son kuruşuna kadar almaya çalışmak yerine ona da somut bir değer bırakırsınız. Müşteri kendisini sömürülmüş değil, akıllı bir alışveriş yapmış gibi hisseder.
Bu minimizasyon kulağa çok idealist geliyor ama bir yatırımcıya veya ortağa bunu nasıl açıklarsınız?
Zor bir soru.
Müşterimiz daha mutlu olsun diye daha az para kazanmayı seçtik demek pek de alkışlanacak bir strateji gibi durmuyor.
İşte bu, tamamen bir iş felsefesi seçimi. Kısa vadeli yatırımcıyı 3 ay sonraki bilanço rakamlarıyla mı memnun etmek istiyorsunuz, yoksa 20 yıl sonra bile size sadık müşterileri olan, tavsiye üzerine büyüyen bir marka mı yaratmak?
Uzun vadeli bir oyun yani.
Aynen. İkincisi, uzun vadede çok daha karlı olabilir. Çünkü müşteriye bıraktığınız o fazla değer aslında sizin en etkili ve en ucuz pazarlama bütçeniz haline gelir. O müşteri sizin en iyi satıcınız olur.
Ve bu yeterlilik konusu beni kaynakları okurken en çok etkileyen yere getiriyor.
Tahmin edebiliyorum.
Finans konuşurken beklenmedik şekilde karşıma çıkan, neredeyse bir fable gibi olan o meşhur hikaye, Harvard'lı MBA ile Meksikalı balıkçının hikayesi.
Ah evet.
Bu hikayeyi ilk duyduğumda gerçekten durup bir düşünmüştüm.
Unutulması zor bir hikaye. Şöyle başlıyor. Amerikalı, başarılı bir yatırım danışmanı, doktorunun zoruyla hayatında ilk defa tatile çıkıyor ve kendini Meksika'da küçük bir balıkçı köyünde buluyor.
Tam bir klişe başlangıç.
Öyle, iskelede otururken küçük bir tekne yanaşıyor, İçinde bir balıkçı ve birkaç tane oldukça büyük, sarı yüzgeçli orkinos var. Balıkların kalitesinden etkilenen danışman balıkçıyı tebrik ediyor.
Ve o MBA zihniyeti hemen devreye giriyor, değil mi? Sorgulama başlıyor.
Aynen öyle.
Danışman soruyor, bu balıkları yakalamak ne kadar zamanını aldı?
Balıkçı sakince çok uzun sürmedi diye yanıtlıyor.
Danışman şaşırıyor tabii. Madem öyle neden denizde daha uzun kalıp daha fazla balık yakalamadın diye soruyor.
Balıkçının cevabı her şeyi özetliyor aslında.
Balıkçının cevabı çok net. Bu kadarı ailemin bugünkü ihtiyacını karşılamaya yetiyor. Bu cevap danışmanı tatmin etmiyor, anlam veremiyor. Merakla devam ediyor. Peki gününün geri kalanında ne yapıyorsun?
Balıkçı omuzlarını silkip günlük rutinini anlatmaya başlıyor. Geç uyanırım, biraz balık tutarım, sonra çocuklarımla oynarım, öğlen karımla siesta yaparım, akşam olunca da köye iner, arkadaşlarımla şarap içer, gitar çalarım. Dolu dolu, meşgul bir hayatım var yani.
Danışman şokta tabii.
Bu cevap danışmanın beynindeki tüm iş modelleri, şemalarını, büyüme hedeflerini alt üst ediyor.
Dayanamıyor ve o bildiği tek şeyi yapmaya karar veriyor. Akıl vermek.
Sana yardım edebilirim.
Bak diyor, ben Harvard mezunuyum ve sana yardım edebilirim. Beni dinlemelisin.
İşte hikayenin kırılma noktası burası. Danışman kendi büyük planını sunuyor.
Her gün denizde daha çok vakit geçirmelisin. Daha fazla balık tutmalısın. Fazla balıktan kazandığın parayla daha büyük bir tekne alırsın.
Sonra bir filo.
O teknenin geliriyle birkaç tekne daha alıp bir filo kurarsın. Bir süre sonra aracıya satış yapmayı bırakıp doğrudan bir işleme tesisiyle anlaşırsın. Hatta kendi balık fabrikanı kurarsın. Ürünü, işlemeyi, dağıtımı sen kontrol edersin.
Adam resmen bir imparatorluk kurduruyor.
Tabii bir yandan anlatmaya devam ediyor. Tabii bütün bunları yönetmek için bu küçük balıkçı köyünü terk edip önce Mexico City'ye, sonra Los Angeles'a, en sonunda da işini yöneteceğin New York'a taşınırsın.
Balıkçı dinliyor, dinliyor.
Sonra soruyor, peki bütün bunlar ne kadar sürer? Danışman hesaplıyor. 15, belki 20 yıl.
Peki diyor balıkçı, 20 yıl sonra ne olacak?
Danışman büyük bir gururla gülümsüyor. İşte en güzel kısmı şimdi geliyor diyor. Zamanı geldiğinde şirketini halka arz edersin ve hisselerini satıp milyonlarca dolar kazanırsın. Milyoner olursun.
Balıkçı bir an durup düşünüyor ve o can alıcı, o her şeyi bitiren soruyu soruyor. Milyonlarca dolar. Peki sonra ne yapacağım?
Danışman kahkaha atıyor. Sonra emekli olursun, Meksika'da küçük bir balıkçı köyüne yerleşirsin.
Olamaz.
Orada geç uyanırsın, hobi olarak biraz balık tutarsın, çocuklarınla oynarsın, karınla siesta yaparsın, akşamları da arkadaşlarınla şarap içip gitar çalarsın.
Sessizlik. Hikayenin ironisi o kadar güçlü ki, danışmanın 20 yıllık stres, fedakarlık ve koşturmacanın sonunda vaat ettiği hayat, balıkçının zaten her gün yaşadığı hayatın ta kendisi.
Tam olarak öyle.
İşte bu yeterlilik kavramı tam olarak bu. Duracağın zamanı bilmek, senin için başarının, gelirin, mutluluğun tanımını yapmak.
Kesinlikle. Bu finansal hedeflerin ne kadar kişisel ve felsefi olduğunu gösteriyor. Birisi için yeterli olan diğeri için sadece bir başlangıç noktası olabilir ve ikisi de haklı olabilir.
Hı hı.
Önemli olan hangi oyunu oynadığını bilmek ve başkasının skor tablosuna göre kendi hayatını şekillendirmemek. Lao Tzu'dan yapılan o alıntı çok güzel özetliyor. Halinden memnun olmayı bilirsen utanç yaşamazsın, duracağın zamanı bilirsen tehlikelerden uzak olursun. Böylece uzun bir ömrün olur.
Bugün aslında rakamlarla başlayıp felsefeyle bitirdik.
Çok güzel bir yolculuk oldu.
Gördük ki kar, marj, nakit akışı gibi kavramlar bir işin hayatta kalması, nefes alması için gereken araçlar. Sadece birer sayı değiller, birer sağlık göstergesi.
Doğru.
Ama asıl soru bu araçları ne için, hangi amaca hizmet etmek için kullandığımız.
Balıkçının hikayesi bize tam da bunu hatırlatıyor. Kurduğun işin nihai amacı sonu gelmeyen bir büyüme mi, yoksa sana ve çevrendekilere yeterli ve anlamlı bir yaşam sunmak mı?
Evet.
Finansal hedeflerin kişisel hayat hedeflerinle uyumlu mu? Bu soruları sormak sadece bir bilanço tablosuna bakmaktan çok daha aydınlatıcı ve yol gösterici olabilir.
Ve kapanış düşüncesi olarak şunu bırakalım zihnine. Kaynaklar yeterlilik kavramını kişisel ve ticari bir hedef olarak sunuyor. Peki ya bu fikri bir adım daha ileri götürürsek?
Nasıl yani?
Sadece bireyler veya şirketler için değil, bütün bir ekonomik sistem için yeterlilik ne anlama gelirdi? Sürekli maksimizasyon ve sonsuz büyüme üzerine kurulu bir sistem yerine bir yeterlilik ekonomisi neyi önceliklendirirdi? Bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.